Sadakatin yolu şiddetten geçer. Hepsini güverteden sallandır. Tehlikeli sularda yüzüyorlar. Etlerini lime lime et. Bayrak direğe. Derilerinden yelken yapacağım. Herkes layığını bulacak. Seni bir kaşık suda boğacağım. Onları balık gibi ayıkla. Kılıç kınından çıktı bir kere. Karaya oturacaklar. Okyanus mezarın olacak. Canlarına susamışlar. Bağırsaklarından halat yapacağım. Tam yol ileri. Karşıma çık. Dalgalara yem ol. Sapına kadar herkese ibret olacaksın. Ejderha göründü. <laughs> Bu kılıçta iş var. Kemiği bile tereyağı gibi keser. Bununla derilerini yüzeceğim. Gerektiğinde elini kana bulamaktan çekinme. Dişe diş, kana kan. Canını kurtarmanın tek yolu cana kıymaktır. Her ihtimali hesapladım. Bir kaptan her yönden eksiksiz olmalı. Çok amaçlı bir yadigar. Her ihtimale karşı hançerini yanından ayırma. Kıvranmalarını zevkle izleyeceğim. Bu pala kan ve terle şekillendi. Bilgewater palasının açtığı yara iyileşmez. Bu pala sayesinde çok kelle alacağım. Ateşe devam! Toplar saldırıya hazır! Bütün cephaneyi üstlerine boşalt. En büyük topu hazırla! Gemi batıranı hazırla! Ağır silahları kullanmanın vakti. Barutu yiyince akıllanırlar. Yaylım ateşiyle saldır. Akılları varsa kaçarlar. Güllelerin ninnisiyle uyuyacaklar. Eşkıyalar, haydutlar ve hırsızlar. İşte benim halkım. Köpek balıkları kokuyu aldı. Kokuşmuş da olsalar benim evim rıhtımlar. Bu sadece portakal değil, kan portakalı. Portakal yer misin? Kan yapar. Keskin kılıç, keskin göz.
Korku sadakati doğurur. O eli önce bir indir de sonra konuş. Kılıcı sapladım mı dert tasa kalmaz. Yelkenler fora! Canımı veririm, gemimi vermem. Tek istediğim iyi bir gemi ve kötü bir mürettebat. <laughs> Kimse benden çalamaz. Ya batacağız ya çıkacağız. Erkek gibi dövüş ya da köpek gibi öl. Şu kadarcık aklı olan benden korkar. Kılıcındaki kan kadar saygı görürsün. Deniz tehlikeli olabilir ama ben daha beterim. Bu cezalar sizin iyiliğiniz için. Bilgewater'da sağ kalmanın tek yolu var. Benim yolum. İsmimi kemiklerine kazıyacağım. Yağmanın keyfi bambaşka. Muhallebi çocuğu musun yoksa deniz kurdu mu? Racon kesmem, kafa keserim. Korkularından başka bir şeyleri kalmayacak. Gemimi batırmak için beni öldürmeleri lazım. Haydan gelen huya gider. Eh, biraz boğazımı ıslatayım. Dümeni iskeleye kır. Hesap soracağım. Aşağılık pislik. Al bakalım. Rastgele. Hı. Ha. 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 Ah, iyi geldi. Ah. Şifa niyetine. Çok beklersin. <laughs> Bir dahaki sefere. Bana işlemez. Zor biraz. Ateşle barut. Patlıyor. Al sana. Ha. Uh. Uh. Sırala. Üçü birden. Fıçıda keklik. Zincirleme. Combo. Ateşkes mi dedin? <laughs> Bu ancak sen ölürsen mümkün. Köpek balıklarına yem olacaksın. Seni gemide anca bulaşıkçı yaparım. Bağırsaklarından balık yemi yapacağım. Seni gemi direğinden sallandıracağım. Ayyaşlıkta tayfamla yarışırsın.
O kapanmayan çenen sonun olacak Graves. Sen kim köpeksin ki bana meydan okuyorsun? Graves, silahından başka numaran yok mu? Senden süper filika olur. <laughs> Caziben seni kurtaramaz Miss Fortune. Ganimetime göz dikeyim deme, seni pişman ederim. Büyük silahların arkasına saklanan küçük bir kız. Şansın bu sefer seni kurtaramayacak. Denizci aklını başına devşir. Nautilus, bakıyorum gideceğin yere uygun giyinmişsin. Kıyafetine kan bulaşacak Fate. Benimle papaz olmak işine gelmez uzun bacak. Kaybetmeye mahkumsun Fate. Sen benim oyunumda sadece piyonsun. Heh, yağdır bakalım. Toplar güverteye. Ateş! Alabanda! <laughs> İşte kara göründü. Tedbiri elden bırakma. Hiçbir şeyi şansa bırakma.